Bu şiirin nazım birimi aşağıdakilerden hangisidir? Ay yenisi gökte ne ülker satar, demeyecek kesti tırnağını. Gözceğizim boyamak ister benim, al boyanıp kan ile dudağını. Arkadaşlar ikilikler halinde gördüğünüz gibi şu şekilde ikilikler var. Böyle şöyle biraz daha uzatalım. Eğer bu şekilde ikilik şeklinde gidiyorsa biz buna ne diyoruz? Nazım birimine beyit diyoruz canlar. Cevabım C. Dörtlük olsaydı böyle dörtlük şeklinde gitmeliydi. dört, dört, dört. Terkibi bent, bentler şeklinde. Bent yine üç, beş ve düzensiz bir şekilde olmalıydı. Mısra tek dize demektir zaten. Bunları elediğimizde cevabım C. Bu dörtlüğün uyak düzeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ormana, yana, çobana bunların hepsi aynı sesle bittiği için ben de bunlara A diyorum. Ali farklı sesle bittiği için buna da B diyorum. Yani şöyle A, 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 B. Bu arkadaşlar nedir? Düz uyak çeşididir. Dolayısıyla cevabım ne olur? C şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır? İslamiyet öncesinde şiirde hece ölçüsü kullanılmıştır. Evet doğru. Aruz ölçüsü Türklerin bulup geliştirdiği bir ölçüdür. Yanlış arkadaşlar. Türklerin yani bizim ölçümüz ne olacaktır? Hece ölçüsü olacaktır. Aruz ölçüsü değildir arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Bursa şıkkı olur. Hece ölçüsünün yedili, sekizli ve on birli kalıpları vardır. Doğru. En çok da tercih edilen kalıplar bunlar. Cumhuriyet döneminde Türk şiirinde serbest ölçü kullanılmaya başlanmıştır. Doğru. Hecenin on birli kalıbının durakları altı artı beş ve dört artı dört artı üç şeklindedir. Bu da doğrudur. Cevabım B. Dadaloğlu'na ait bu dörtlükte aşağıdaki uyak türlerinden hangisine yer verilmiştir? Arkını yaptım da suyu akmıyor, kahpe felek hiç yüzüme bakmıyor. Çok yuva bekledim, cücük çıkmıyor. Boş yuva bekleyen yoz kuşa döndüm. Şimdi arkadaşlar A, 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 B. Bir kere burada düz uyak örgüsü vardır. Şimdi akmak, bakmak ve çıkmak mıyorlar dışarıda kaldı ama mıyorlar m, ma olumsuzluk eki ve yor şimdiki zaman. Neden bunu söylüyorum? Çünkü görevlerini bilmemiz gerekiyor. Yazılışları, görevleri, anlamları her şekilde aynı olduğu için ben buna redif diyorum. Akmak, bakmak ve çıkmak ifadelerine baktığımızda üç e, dizi arasında ahenk olduğu için üçündeki ortak harfe bakmam lazım. K sesi var. K sesi olduğu için bu benim için nedir? Yarım uyaktır. Bu durumda cevabım da Adana şıkkı olur.
Yukarıdaki dizelerle ilgili olarak verilen numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş ve evet arkadaşlar buradan neyi anladık? Duraklarını anlamaya çalıştık. Yani altı artı beş eşittir on bir heceli bir şiirdir. Dolayısıyla on bir hece ölçüsü altı artı beş şeklindedir. Aldanma cahilin kuru lafına, kültürsüz insanın kulu yalandır. Hükmetse dünyanın her tarafına, arzusu, hedefi, yolu yalandır. Burada bir aşk yok arkadaşlar. Bu bir e, nasıl şiirdir? Satirik şiirdir. Yani ne şiiridir arkadaşlar? Eleştiri şiiridir. Dolayısıyla bu yanlış, şöyle cevabım C şıkkı. Nazım birimi dörtlüktür. Redife yer verilmiş mi? Hmm, yalandır, yalandır zaten e, redif arkadaşlar. Şöyle yalandır, yalandır, redif. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Nazım birimi dörtlük, cevap C. Bu dörtlükte aşağıdaki uyak türlerinden hangisine yer verilmiştir? Şimdi olmak, solmak, dolmak ve olmak arkadaşlar diye ele aldığımızda, hatta şu sondaki olmuyor zaten, sondaki farklı çünkü, ama çünkü e, kafiye örgüme baktığımda A, A, B düz kafiye olduğu için en sondaki B'yi dahil etmiyoruz kafiye çeşidine. O yüzden olmak, solmak ve dolmak olarak ele almalıyız. Du'lar dışarıda kaldı. Yazılış anlam görev bakımından aynı olduğu için rediftir. Sonra baktığımda kelimenin içinde O ve L sesi var. İki ses benzerliğinden tam uyak olduğunu söyleyebilirim. Cevabım Bursa. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A, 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 B şeklinde. Bu da bizim için arkadaşlar nedir? Düz uyaktır. Bu doğru. Sözcük biçiminde redif var mı? Senden geldi, senden geldi. Aa, bunların tamamı zaten sözcük biçiminde redif. E bu da doğru. Nasıl anlıyoruz? Yazılış, anlam, görev bakımından aynı çünkü. Yineleme var mı? E senden geldi, senden geldi, senden geldi. Yineleme arkadaşlar. Bu da doğru. Hecenin on birli ölçüsü var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İki tane dizeyi saydık. Heceleri birbirine denkse tamamdır ve on birlidir arkadaşlar. Yar, kar ve kar. Bakın bu yar, Bu kar, yani kazanç olan kar. Bu da kar. Arkadaşlar buradaki A'larda bazılarında şapka var, bazılarında yok. üç dize arasında ses uyumu olduğu için üç dizeye göre bakmamız gerekiyor. Sadece R sesi ortak bu yüzden. Çünkü şapkalı olan A ile şapkasız olan A'nın değeri, ses değeri birbirinden farklı. Şimdi yazılışı da birbirinden farklı zaten. Sadece R ortak olduğu için burada yarım uyak olduğunu söyleyebiliriz. Zengin uyak yoktur. Cevabım da Denizli. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nazım birimi dörtlük belli. Hece ölçüsü var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizli hece ölçüsü var. Tam uyak var mı arkadaşlar? Sabah, günah. Şimdi sabah günah olarak ele aldığımızda dışarıdan dışarıda kalan ı bizim için rediftir arkadaşlar. Sabah ve günahta A ve H sesi ortak olduğu için iki ses benzerliğinden tam uyaktır. Mezar ve kadara baktığımızda A ve R sesi direkt zaten iki ses benzerliğinden tam uyaktır. Sarma uyak var mı? Sabahı, günahı, mezar ve kadar olarak ele aldığımızda şöyle çaprazlamış olduk. Burada çapraz uyak var. Sarma ya da sarmal uyak olsaydı ne olurdu? A, B, B, A şeklinde olurdu. A'lar B'leri sarmalayacaktı. Bu yok. Lirik şiir midir? Evet, cevap Denizli. Bu dörtlükte altı çizili sözcüklerde görülen uyak türü aşağıdakilerden hangisidir? Yatma, akız yüzüstü, ak gerdanlar nem alır. Ben felek soygunuyum, hırsız gelse nem alır. Hırsız gelse neyimi alır? Hani değil mi? Hırsız gelse neyimi alır demek istiyor ama tabii ki yöresel bir dil olduğu için, konuşma dili olduğu için nem alır. E diğerine baktığımızda nem alır, yani gerdanın nemlenir demek istiyor. Yazılışlar aynı mı? Aynı. E anlamlar farklı mı? Farklı. İşte bu yüzden ben buna ne diyeceğim? Cinaslı uyak demem gerekiyor ve cevabım da Denizli şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi dört dizeli bentlerle kurulan nazım biçimlerinden biri değildir? Şarkı, tuyu, murabba, rubai, bunlar arkadaşlar dört dizelik bentlerle kurulmuştur ama Muhammes'e baktığımızda Muhammes beş dizelik bölümler halinde söylenen nazım şeklidir. Cevabım E şıkkı. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çapraz uyak var mı bakıyoruz. Çek, girecek, parmağına, çağına. Bu şekilde baktığımızda biz bunu çaprazladık arkadaşlar. Burada çapraz uyak vardır. Doğru. Sözcük halinde redif var mı?
Bakıyorum sözcük halinde redif yok. Bir kere aynı sözcük yok ki sözcük halinde redif olsun. Cevabım B. Ses yinelemeleriyle ahenk sağlanmıştır. Kirpiğine sürme çek, kınayak parmağına, bu yıl yaşın girecek, kız gelinlik çağına demiş arkadaşlar. Ses yinelemeleri. E var ses yinelemesi mesela parmağına, çağına, çek, girecek doğru. Tam uyak kullanılmış mı? Çek ve girecek sözcüklerinde arkadaşlar E ve K sesi ortaktır. Bu da bizim için nedir? Tam uyaktır. Tam uyak. E bu da doğrudur. Yedili kalıp var mı? Bakıyoruz. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki dizeyi saymamız yeterli. Bu da doğru. Cevabım B. Ahmet Muhip Dranas'a ait bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi yaprak sana, uzak e, sana. Bunda B dedik pardon. Şöyle yani B'ler ve A'lar bu şekilde çapraz uyak oluşturdu bir kere. Nazım birimi dörtlük. Hece ölçüsü var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ile hece ölçüsüyle yazılmış. Redife yer verilmemiştir diyor arkadaşlar. Şimdi hmm, getirdim sana, get ha arkadaşlar getirdim sana ve getirdim sana. Yazılış, görev, anlam bakımından aynı olduğu için getirdim sana ifadeleri sözcük halinde rediftir. Dolayısıyla e, redif var, cevabım C. Tam uyağa başvurulmuş mu? Bahar ve şarkılar ifadesine baktığımızda redifi bulduktan sonra A ve R sesinin tam uyak olduğunu, yaprak ve uzak sözcüklerine baktığımızda ise A ve K sesinin yine tam uyak olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Benzetme var mı? Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak. Seni yani sevgilisini açılan bir güle benzetmiş. Benzetme de vardır. Cevabım C şıkkı olur.